Niş ya da e, ismosel olarak adlandırılan e, sorun genellikle sezaryen doğumlardan sonra rahme atılan keside iyileşme sırasında tam olarak ucuca gelmemesi ve ufak bir göçük kalmasına e, ismosel ya da niş olarak tabir etmekteyiz. Böyle durumlarda hasta sezaryandan birkaç ay sonra adetleri başladıktan sonra adet hemen bitmeyebilir. Öncesinde ya da sonrasında leke leke hep günlük pet kullanmaya kadar gidebilecek, iç çamaşırında bir takım renk değişikliklerine sebep olabilecek akıntılara sebep olur. Bunun tanısını biz niş ya da ismoselin tanısını ultrason eşliğinde ya da e, histerosalpingografi dediğimiz e, rahim filmi sayesinde çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Bunun iki çeşit tedavisi olabilir ismosel ya da nişin. E, laparoskopik yöntem, yani karın boşluğuna göbek altından bir takım ufak insizyonlarla kamera eşliğinde girilmesiyle ya da e, histeroskopik yöntem dediğimiz yine kapalı ama vajinadan rahmin içine direkt girme yöntemiyle biz tedavi edebiliriz ismoselleri. Burada ismoselin ne kadar derin olduğu, rahmin seroza dediğimiz dış tabakasına ne kadar yakın olduğuna bakarak laparoskopi mi, histeroskopi mi yapılması gerektiğine karar veririz. Ama ismoseller eğer çok derin değilse yüzde doksanı histeroskopik yöntemle, yani direkt rahmin içine kameraya girerek tedavi edilebilmektedir. Tedavide de bu ismosel olan göçük kısımdaki epitel tabakasını alırız. Hiç olmazsa o adet sonrasındaki kanamanın beklemiş, bebek için çok uygun ortam yaratmayacak olan o beklemiş adet sıvısının birikmesine engel olmuş oluruz.